Arkadaşlar, Fenoskop'a hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle sekizinci sınıf birinci ünitemiz olan mevsimler ve iklim konusunu işleyeceğiz. Şimdi birinci olarak mevsimler ve iklimde biz ikiye ayırıyoruz. Mevsimlerin oluşumu, iklim ve hava olayları olmak üzere. İşte dünyanın hareketleri, birim yüzeye düşen ışık miktarının mevsimlere etkisi, mevsim geçişleri, bunlar birinci bölümümüzü oluşturacak ve bu videoda bu kısımdan bahsedeceğiz. İkinci videomuzda da konu anlatımı olarak iklim ve hava olaylarında hava olaylarının neler olduğu, işte rüzgar nasıl oluşur ve iklim nedir, bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi mevsimlerin oluşumu. Mevsimlerin oluşumunun asıl sebeplerinden birisi dünyanın hareketleridir. Dünyanın hareketi de iki şekilde. Birisi dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi. E, bu kendi ekseni etrafında dönmesiyle gece ve gündüz yaşanması oluyor arkadaşlar. Gece ve gündüz yaşanıyor. E bu gece ve gündüz de günlük sıcaklık farklarının oluşmasına neden oluyor. Günlük sıcaklık farkları da hava olayları dediğimiz kısmı oluşturuyor. Bunu ikinci videomuzda anlatacağız. Dünyanın güneş etrafında dolanmasıyla mevsimler oluşuyor arkadaşlar. Mevsimlerde de bir de eksen eğikliğinin etkisi olacak. Eksen eğikliğine de ilerleyen slaytlarda geleceğiz. Şimdi önce eksen eğikliğini anlamadan önce e, bilmemiz gereken iki tane e, kavram var arkadaşlar. Birisi ekvator düzlemi, bir diğeri de dolanma ya da yörünge düzlemi. Şimdi ekvator düzlemi nedir? Ekvator düzlemi dünyayı böyle elma gibi ikiye kestiğimiz zaman şu ortada oluşan, yani tam ekvator dediğimiz çizgiden kestiğimizde bu ortada oluşan düzlüğe biz ekvator düzlemi diyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir de burada dünyanın güneş etrafında dolanması sonucu, dünyanın güneş etrafındaki yörüngesi elips şeklindedir arkadaşlar. Bu dolanma sonucu burada bir düzlem daha oluşuyor. İşte bu düzleme de biz yörünge düzlemi veya diğer adıyla dolanma düzlemi diyoruz. Ve dünyanın yörünge düzlemi ile dolanma düzlemi birbirine çakışık değildir arkadaşlar. Yani üst üste değildir. Onu da buradan gösterelim. Bakın, e, dünyanın ekvator düzlemi, dünyamız hafif eğik duruyor arkadaşlar dolanma düzlemindeki hareketine göre. Yani yörünge düzleminde düz, dolanma düzleminde de bu şekilde şurada bir açı oluşuyor. İşte bu açı yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir açı. E aynı zamanda şöyle eksenden baktığımız zaman buradaki eksen eğikliği e, bu açıya eşit olmuş oluyor. Yani yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir e, eğikliğimiz var arkadaşlar. Yani yaklaşık yirmi üç buçuk derecelik diyoruz. Şimdi bu neye sebep oluyor? Eksen eğikliği de mevsimlerin oluşmasına sebep olur. Yani mevsimlerin oluşmasına sebep olan iki şey oldu arkadaşlar böylece. Birisi dünyanın güneş etrafındaki dolanması, yani bir dolanma hareketi. İki, Eksen eğikliği, eksen eğikliği. Şimdi dolanma hareketi sonucunda güneşin ışınları eksen eğikliği yüzünden dünya üzerine farklı açılarla geliyor arkadaşlar. Şimdi bunu da göstermeye çalışalım size mümkün olduğunca. Şimdi bakın burada eksen eğikliği nelere sebep oluyor ya da işte e, yıl içerisinde dünyanın dolanma hareketi nelere sebep oluyor? Birim yüzeye düşen ışık miktarının mevsimlere e, etki ettiğini görüyoruz. Neden etki ediyorlar? Çünkü e, eğik düzlem, yani eğik açılar ile düşen ışınlar e, daha büyük bir alana yayıldığı için birim yüzeye düşen ısı enerjisi az olur. E şimdi düşünün, şu her bir çizgiyi bir birim e, enerji kabul edersek buradan üç birim enerji geliyor. Burada da üç birim enerji geliyor arkadaşlar. E bu üç birim enerji gördüğünüz gibi büyük bir alanı ısıtmaya çalışıyor. Burada ise küçük bir alanı ısıtmaya çalışıyor. Tabii ki burası daha sıcak olacaktır. E burası da ona göre daha soğuk olacaktır. Neden? Hem daha eğik açıyla geldiği için. Bu aynı deneyi siz elinizdeki e, el fenerini e, birazcık daha böyle açıyı e, daralttıkça daha geniş bir alanı aydınlattığını ama aydınlanan kısımların e, parlak değil daha sönük olduğunu da görürsünüz arkadaşlar. Küçük bir deneyle bunu yapabiliriz. E, aynı zamanda e, ısı miktarı düştüğü gibi e, birim yüzeye düşen e, ışık miktarı da ne olacaktır arkadaşlar? Düşecektir. E, şimdi birim yüzeye düşen e, ışık ve ısı enerjisi düştüğü için, azaldığı için e, bu bölge e, çok ısınamayacak. Burası soğuk bir mevsim yaşayacak. E, bu kısım A bölgesi de e, daha dik açılarla daha fazla enerji, birim yüzeye düşen enerji miktarı daha fazla olduğu için e, daha dik açıyla geldiğinden sıcak bir mevsimin yaşandığını bize gösterecek. Yani eğer bir e, soruda bize e, ne kadar dik açıyla geldiği söyleniyorsa o bölgede o kadar e, sıcak bir hava yaşanıyor, sıcak bir mevsim vardır demektir. O zaman hatırlayalım. Dünyanın güneş etrafında dolanması ve eksen eğikliği yıl içinde bir bölgeye düşen güneş ışınlarının açılarını değiştirdiği için farklı mevsimlerin yaşanmasını sağlar diyoruz arkadaşlar. E şimdi dünyanın e, güneş etrafındaki farklı konumları var. Bu konumlarda neler gerçekleşiyor? Şimdi yirmi bir Aralık arkadaşlar. yirmi bir Aralık'ta e, hangi yarım kürede? Bakın şu e, ikiye böldüğümüz zaman üst taraf şurası kuzey yarımküre, alt tarafa da güney yarımküre diyoruz. Şimdi güney yarımkürede mi, kuzey yarımkürede mi yaz mevsimi yaşandığını şuradan anlayabiliriz. Tam güney yarımkürenin en uç noktasından bir de kuzey yarımkürenin en uç noktasından iki çizgi güneşe doğru çektiğinizde e, kısaysa Yani e, güney tarafı güneşe daha yakınsa o zaman burada yaz yaşanıyor demektir arkadaşlar. Uzaksa da kış yaşanıyor demektir. O zaman kuzey yarımkürede yirmi bir Aralık'ta e, kış yaşandığını biliyoruz. Bir de biz ülkemiz Türkiye olduğu için Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunu bilirsek Aralık ayının kış ayları olduğunu da burada aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. Şimdi kış ne demek? Geceler uzun demek, gündüzler kısa demek arkadaşlar. Ee, bir de güneşin ışınları daha eğik açıyor, açıyla geliyor demek. E burada e, daha kısa bir e, daha yakın diyelim. Yani daha yakın. E daha yakınsa o zaman burada yaz mevsimi yaşanıyor demiştik. Yaz mevsimi yaşanıyor demek e, daha dik açılarla güneş ışınları geliyor demektir ve e, güneş Oğlak dönencesine dik açıyla gelir bu mevsimde. Bir de yirmi bir Aralık gün dönümü tarihidir. Gün dönümü tarihlerine de solstice denir arkadaşlar. Buraya yazdım ben de. Şimdi gelelim yirmi bir Mart'a. yirmi bir Mart'ta ve yirmi üç Eylül'de. Bunlar ekinoks tarihleri olduğu için ekinoks tarihlerinde Güneş ekvatora dik açıyla gelir arkadaşlar. Güneş ekvatora dik açıyla gelir ve bütün dünyada gece gündüz eşitliği yaşanır. Gece gündüz eşitliği yaşanacak. E, ve kuzey yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede sonbahar e, yaşanıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim yirmi bir Haziran'a. yirmi bir Haziran'da tabii ki e, kuzey tarafı güneşe daha yakın. Güneşe daha yakınsa yirmi bir Haziran'da burada yaz mevsimi yaşanıyor demektir. Ve yine yirmi bir Haziran gün dönümü tarihi olduğu için gün dönümü. Yani ne demek arkadaşlar gün dönümü tarihi? Şimdi bu şu demek, kuzey yarımküre olarak düşünürsek kuzey yarımkürede kışın gündüzler uzamaya başlar. Bakın, kışın gündüzler uzamaya başlar. Gündüzler, gündüzler uzamaya başlar. Yani herkes e, kışın e, tabii ki gündüzlerin kısa olduğunu biliyoruz ama gündüzler uzamaya başlar kışın. Ta yaza kadar devam eder. Yaza kadar uzar. Yazın yani yirmi bir Mart'ta, yirmi bir Haziran'dan sonra geri kısalmaya başlar ta yirmi bir Aralık'a kadar. Yani burada gündüzler uzamaya başladı. Uzama bitti. Maksimum e, uzunluğu yaşadık yirmi bir Haziran'da. yirmi bir Haziran'dan sonra artık yirmi iki Haziran itibariyle geceler uzamaya, gündüzlerde kısalmaya başlıyor arkadaşlar. Yani yirmi bir Haziran'da K Y K'da gündüzler uzun ve en uzun gündüzü yaşıyoruz arkadaşlar. En uzun, en uzun gündüz. En kısa geceleri yaşıyoruz. Gündüz e, kısa, güneş ışınları yengeç dönencesine dik açıyla geliyor. Bakın yengeç dönencesi şurada. Şurası yengeç dönencesi diyelim. Yengeç. Güneş ışınları buraya dik açıyla geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Bir de şunu da söyleyelim. E, kutuplarda şimdi burada yaz mevsimi yaşandığı için gündüzler en uzun olacaktır.
Ve kuzey yarımküreye doğru, yani kutuplara doğru çıkıldıkça gündüzler uzayacaktır. Ta altı ay gece altı ay gündüz yaşanacaktır arkadaşlar. Yani burası altı ay gündüzün başlangıcı. altı ay gündüz yaşanıyor. Kutuplara doğru çıktıkça gündüz süresi uzar. Burada da güney yarımkürede de tam tersi, kutuplara doğru gittikçe gece süresi uzayacaktır. Çünkü kış mevsimi yaşanır. Şimdi şöyle bir toparlayacak olursak, yaz ve kışı bize ifade eden kelimeler var arkadaşlar. Yazın en uzun gündüz ifadesini görüyorsak yazı bize anlatıyor demektir. Ya da güneş ışınlarının en dik açıyla geldiğinden bahsediyorsa bize yaz mevsimini anlatıyor demektir. Birim yüzeye düşen ısı enerjisinin en fazla olması, birim yüzeye düşen ışık miktarının fazla olması, bakın ısı ve ışık miktarının birim yüzeyde en fazla olması yine yaz mevsimini bize ne yapacak? Hatırlatacak. Öğle vakti en kısa gölge boyu. Sorularda böyle anahtar kelimeler var arkadaşlar. En kısa gölge boyu diyorsa yine bize yaz mevsimini hatırlatıyor demektir. E peki kışı bize hatırlatanlar neler? En uzun geceden bahsediyorsa ya da en kısa gündüzden bahsediyorsa bize kış mevsiminin yaşandığını anlatmaya çalışıyordur. Ya da en eğik açıyla geldiğini anlatıyorsa ya da bazı soru bankalarında en küçük açıyla da diyorlar arkadaşlar. En küçük açı da bize kış mevsimini anlatabilir. Birim yüzeye düşen enerjinin az olması, birim yüzeye düşen ışık miktarının az olması, bunlar da yine bize kış mevsiminin yaşandığını gösterir. Öğle vakti en uzun gölge boyunun olması da en uzun gölge boyunun olması da yine kış mevsiminin yaşandığını gösterir arkadaşlar. Şimdi buradan birkaç tane örnek soru, özellikle de böyle kendi seçtiğim yayın, M E B'in yayınlamış olduğu örnek sorular içinden ve çıkmış sorular, özellikle de iki bin on dokuz ve iki bin yirmide sorulmuş olan toplam üç tane soru var bu konuyla ilgili. Onlara bakacağız. Şimdi birinci soruda diyor ki aynı şekilde güneş ışınları K ve L ile temsil edilmiştir. K ve L ışınlarının eşit miktarda güneş enerjisi taşımasına rağmen, bakın enerjileri eşit. Bunların her birini bir kabul edersek burada üç enerji var. Burada da üç enerji var. Bu nedenle güneş ışınlarının gelme açısı değiştikçe birim yüzeye düşen ışık miktarı da değişir. E şimdi burada birim yüzeye düşen, bakın burada yüzey alanı büyüyor daha eğik geldiği için. Burada küçülüyor. E enerji burada yoğunlaşıyor. E burada dağılıyor. O zaman burası soğuk bir yer, e, soğuk bir hava yaşayacaktır, mevsim yaşayacaktır. Burası ise küçük alan ise sıcak bir mevsim yaşayacaktır. Şimdi bakalım yukarıdaki açıklamalar ile verilen model dikkate alındığında yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Kuzey Kutbu çevresinde çevresine göre Kuzey Kutbu çevresine göre ekvator çevresi L ışınları sayesinde daha fazla ısınmaktadır. Evet, L ışınları sayesinde burası daha fazla ısınır. Neden? Çünkü daha küçük bir alanda toplanıyor. Yani daha dik bir açıyla geliyor. Ama burada daha eğik bir açıyla geldiği için burası nispeten daha soğuk olacaktır. Yani birinci ifademiz doğru.
ikiye bakalım. Her iki alana düşen ışık miktarı eşit olmasına rağmen K ışınları daha geniş bir alana etki etmektedir. K ışınlarına bakıyoruz. Daha geniş bir alana etki ediyor. Bunu da şekilden anlayabiliyoruz. Bu da doğru arkadaşlar. Günün aynı vaktinde bir cismin K ışınlarının düştüğü bölgedeki gölge boyu L ışınlarının düştüğü bölgedekinden daha azdır demiş. Şimdi bir yerde ışık ışınları ne kadar eğik açıyla geliyorsa orada gölge boyu o kadar büyüktür arkadaşlar. Yani bu ifade tam tersidir. Yani L'deki gölge boyu küçük olacaktı. Burada K'daki gölge boyu küçüktür demiş. Daha azdır demiş. Bu yüzden üçüncü ifade yanlış. Bu soruda cevabımız bir ve iki C şıkkı olacaktı. Şimdi diğer bir e, örnek soru. Burada e, yukarıda tabi bu bilgiyi biliyorsanız çok da okumanıza gerek yok arkadaşlar. Yukarıda verilen bilgileri şöyle bir hızlıca göz gezdirdiğinizde görselde K L M noktaları verilmiş. Şimdi bu K L M noktalarında burada e, yorum yapabilmek için, daha rahat yorum yapabilmek için tarihi bilmek önemli olabilir. Şimdi kuzey tarafı daha yakın olduğu için güneşe yirmi bir Haziran tarihini söyleyebiliriz ve yirmi bir Haziran'da burada K ve L kuzey yarımkürede oldukları için ekvatorun üst tarafında kuzey yarımküre diyorduk. Bunları da burada yaz mevsimi yaşandığını, M noktasında ise kış mevsimi yaşandığını söyleyebiliriz. Şimdi bakalım, K noktasında yaz mevsimi yaşanmaktadır. Doğru. Zaten buradan çıkarmıştık. Birinci ifademiz doğru oldu. Belirtilen noktalar arasındaki güneş ışınları en dar açıyla M noktasına, M nok-, açıyla alan M noktasıdır. Evet, buralar dike yakın, yani büyük açılarla. M ise e, burada kış mevsimi yaşandığına göre, güneş burayı ısıtamadığına göre daha eğik, yani daha dar, küçük bir açıyla geldiğini söyleyebiliriz. Bu da doğru. Belirtilen noktalara konulan özdeş cisimlerden L noktasınınkinin daha çok ısınması beklenir. Evet, çünkü L noktası tam yengeç dönencesi üzerinde bir nokta olduğu için yirmi bir Haziran'da en dik açıyla yengeç dönencesine düşecektir. Bu yüzden de en sıcak L noktasındaki cisim olacaktır. Bu da doğru. Bu soruda cevabımız D şıkkı oldu arkadaşlar. Evet, bir diğer e, örnek soru. Kuzey Yarımküre'de yer alan bir araştırmacı bir araştırma yapmış ve e, yıl boyunca gece ve gündüz süreleri arasındaki farkı bir grafik olarak burada bize vermiş. Buna göre L gününde ve sonrasında yaşanan olaylarla ilgili hangileri kesinlikle doğrudur diye bize soruyor. Şimdi L gününde gece ve gündüz arasındaki fark dakika olarak sıfıra inmiş arkadaşlar. E, gece gündüz birbirine eşit demektir bu. E, gece gündüz ne zaman birbirine eşit oluyordu? Ne zaman eşit oluyordu? Söylediğinizi duyar gibiyim. Ekinoks tarihlerinde eşit oluyordu. E, ekinoks tarihleri neler? yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'dü arkadaşlar. E, bu tarihlerde gece gündüz süresi eşit oluyor. Şimdi bakalım. L gününde Güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşer. Evet, çünkü yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de güneş ışınları ekvatora tam dik açıyla düşüyordu. Bu yüzden bu doğru. Güney yarımkürede gündüz süreleri kısalmaya başlar. Şimdi arkadaşlar bu tarihlerden hangisi olduğunu bilmediğimiz için, kesin olarak söyleyemediğimiz için dolayısıyla bu tarihten sonra uzamaya mı başlıyor, kısalmaya mı başlıyor, hangi mevsime girdi, hangi mevsimden çıktı, bununla ilgili herhangi bir yorum yapamıyoruz. Kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi başlar demiş. Yine tarihi tam olarak bilmediğimiz için yine kesin bir yorum yapamayız. Bu yüzden bu da gider. Bu soruda cevabımız yalnız bir A şıkkı olacaktır. Şimdi diğer bir soru. iki bin yirmi L G S'de çıkmış bir soru arkadaşlar. Bakın burada gece, burada gölge boyu ile ilgili bir şey söylemiş. Haziran ayında gölge boyu en kısaymış. Şimdi Haziran ayında gölge boyu en kısaysa en dik şekilde, en dik açıyla ışınlar geliyor demektir. Güneş ışınları en dik açıyla geliyor demektir. E, o zaman bu ne demektir? Yaz mevsimi yaşanıyor demektir. Nerede yaz mevsimi yaşanıyor? Haziran ayında nerede yaz yaşanır? Kuzey yarımkürede yaz yaşanır. Şimdi bakalım dünyanın güneşe göre olan konumları aşağıdakilerden hangisi gibi olursa Mart ve Haziran ayları arasında geçen sürede gölge boyu değişimi grafikteki gibi olur demiş arkadaşlar. E, Haziran'a doğru yaklaştıkça gölge boyu ne yapacak? Azalacak. Burada da Haziran konumu nerede doğru verilmiş? Sadece A şıkkında doğru verilmiş arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız A şıkkı oldu. Evet, iki bin on dokuzda sorulmuş L G S sorumuz çıkmış. Şimdi buraya bakıyoruz. Birinci e, şekillerde dünyanın etrafında dolanırken oluşan iki farklı konumu, tabloda ise hangi yarım kürede oldukları belirtilmeyen eş yükseltilerdeki K ve L şehirlerinin Ocak ve Temmuz aylarındaki sıcaklık ortalamaları verilmiş. Şimdi arkadaşlar e, burada biz e, kuzey yarım kürede yaz yaşandığını, yani yirmi bir Haziran'a ait bir tarih olduğunu, E burada da güney yarımkürede yaz yaşandığını, yani yirmi bir Aralık'a ait bir tarih olduğunu anlıyoruz. Şimdi e, şuradan da tablodan da K ve L e, şehirlerinin nerede olduğunu bulabiliriz. Bakın Ocak ayında sıcaklıklar düşük, Temmuz ayında sıcaklıklar yüksek. Temmuz ayında nerede yaz mevsimi yaşanır? Kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. E burada da tam tersi, Ocak ayında sıcaklık yüksek, ortalamaları yüksek. Temmuz'da ortalamalar düşük. Demek ki bu e, güney yarımkürede yer alan bir e, şehirmiş. Çünkü Ocak ayında yaz mevsimi güney yarımkürede yaşanır arkadaşlar. Dolayısıyla o zaman ben şuraya iki nokta belirttiğim zaman buraya K, buraya L diyebilirim. Buraya K, buraya L diyebilirim arkadaşlar. Şimdi güney ve kuzey yarımküreye bu noktaları yerleştirdik. Buna göre tabloda belirtilen ve dünyanın konumlarından yararlanılarak K ve L şehirleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir demiş.
Bir konumundayken L şehrinde yaz mevsimi yaşanır. Bir konumuna bakıyoruz. L şehrinde burada yirmi bir Haziran'da kuzeyde yaz mevsimi yaşanır. Güneyde kış mevsimi yaşanır. L'de kış yaşanacağı için A şıkkı yanlış. İkinci konumdayken K şehrinde kış mevsimi yaşanır demiş. İkinci konumdayken K şehrinde kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede ise yirmi bir Aralık'ta yaz mevsimi yaşanacaktı. K şehrinde kış yaşanıyor. Yani bu ifade doğru. Cevabımız B şıkkı oldu. C ve D'yi de kontrol edelim. Birinci konumdayken L şehri, L şehri güneş ışınlarını K şehrinden daha dik açıyla alır. Daha dik açıyla alamaz çünkü yaz mevsiminde kuzey yarımküre ışınları daha dik açıyla alacaktır. Güney yarımküre daha eğik, yani daha dar açıyla alacaktır. Bu yüzden bu da yanlış. İkinci konumdayken K şehri, İkinci konumdayken K şehri güneş ışınlarını L şehrinden daha dik açıyla alır. L şehri yirmi bir Aralık tarihinde güney yarımkürede bulunduğu için daha dik açıyla alacaktır. Yaz mevsimi yaşanıyor çünkü. E burada kış mevsimi yaşandığı için daha eğik bir açıyla alacaktır. Bu da yanlış. Cevabımız B şıkkı oldu arkadaşlar. Buradan yine iki bin yirmide sorulmuş son sorumuz arkadaşlar. Bakın yirmi bir Aralık tarihi verilmiş. Nereden anlıyoruz yirmi bir Aralık olduğunu? Güney tarafı güneşe daha yakın. yirmi bir Aralık. yirmi bir Aralıksa burada iki noktasında yaz mevsimi yaşanıyor. Bir noktasında ise kış mevsimi yaşanıyor. Şimdi buna göre bu şehirlerdeki birim yüzeye düşen güneş ışınları ile aktarılan enerji miktarları arasındaki grafikler hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi biz ne demek, ne demiştik? Yaz aylarında birim yüzeye düşen enerji miktarı çok olacak. Kış aylarında enerji miktarı az olacak. Burada çok, burada az. Bu da bize hangi grafikte verilmiş arkadaşlar? A şıkkında belirtilen grafikte verilmiş. Gördüğünüz gibi enerji miktarı birin, ikincide çok, birincide ise az. Evet arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı e, unutmayın. Eğer e, bana ulaşmak istiyorsanız İnstagram, Facebook ya da e, YouTube, YouTube'da yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Takip edebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.